Onu açtım ayette. İşte dedik ya neremizden çekiştireceğimizi de bilmiyoruz. Ayet-i kerimede ne buyuruyor Rabbimiz? Onlara okuyorum bunu. Ticaret yapanlara okuyorum. Veylül lil mutaffifin. O ölçülerle, ölçülerle olanlara veil olsun. Veil. Veil demek onun gibi burada tefsirlere bak. Veil diyorsun, yazıklar olsun <laughs> yazıyoruz biz de. Başka bir mana koyamıyoruz. Halbuki o kadar ağır bir kelime ki bu. Cehennemde bir vadinin adı. Ebedi cehenneme düşsünler diye Allah'ın bir duası, sözü. Her manaya gelir. O ölçülerde oynayanlar, o fiyatlarda oynayanlar var ya. اَلَّذ۪ينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. Onlar alırlarken kendilerine bir şeyi, kendilerine bir şeyi alırlarken ölçüyü tam yaparlar, haklarını ararlar, kılı kırk yararlar. Ve اِذَا كَالُوهُمْ اَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. Ama birine bir şey satarken tartıda da oynar, fiyatta da oynar, kafasına göre yapar yani. Bak kimmiş onlar? Mutaffifinlermiş. Bu çıkıp posta koyuyor ya bize aklınca mutaffifin. Ama ela yazunnu ulaike ennehum meb'uthun. Onlar herhalde bir gün mezarlarından kaldırılıp liyevmin azim, o büyük gün için gönderilmeyeceklerini zannediyorlar herhalde. Ela yazunnu diyor. Bugünün hesabını nasıl vereceksiniz? Bu milletin parasıyla, cebiyle, mutfağıyla oynadığınızın hesabını nasıl vereceksiniz? Ölüm var, ölüm. Ölüm. Bu ayetin tefsirinde bak, يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna getireceksin. O paraların hesabını vereceksin. Hani milyon dolar milyon dolar açıklıyorsun ya, onun hesabını vereceksin. Haram malın cezası, çok malın hesabı var. Sen hepsini helal mi kazandın bakalım? Biz de içkisiz market diye gittiğimiz marketleri de gördük yani ha. Aman içkisiz bunlar Müslümandır dedik. Gittik hepsine. Memleketin dumanını çıkarttılar. Bir de utanmadan çıktı geçen gün televizyona. Hepimize hakaret etti. Devleti tehdit etti. Bize hakaret etti. Aklınız varsa girmeyin ha o dükkana. Bak açık ilan veriyorum buradan. Protesto edin. İşte duruşunuz olsun derken bunu söylüyorum. Gidip adamın camını taşla mı diyorum sana? Girme o dükkana kardeşim, girme. Ben vallahi belki bir senedir girmiyorum o dükkana. Kızdığım için. Utanmaz herife bak ya. Çıkmış beni tehdit ediyor. Devletini tehdit ediyor. Ulan sen bu milletin parasıyla iki yüze katladın bütçeni. Bir de gelip bana hakaret mi edeceksin? Dün gördüm ya yolda, gece gelirken gördüm. Nasıl öfkelendim ama. Dur bakalım içinden ne çıkacak kim bilir, o kapağı aç da bak ne kokular gelecek. Nasıl bir operasyon. Ya tamam ilk zam geliyordu. Ses, kınıyorduk ama ya dolar yükseliyor, benzin yükseliyor. Kardeşim altı aydır dolarla benzin yerinde duruyor.
Geçen ay altmış lira olan bugün doksan lira yapmışsın. Nasıl bir operasyon çekiyor? Ne biliyor musun yaptıkları? Ben size söyleyeyim. Devletlerinden intikam alıyorlar. Devlet vatandaşını korumak için iki ayda bir ceza kesiyor bunlara. Üçer milyon, beşer milyon, yirmişer milyon. O daha zam, makbuzu, memur ceza makbuzunu eline verirken buradan zammı koyuyor. Diyor ki sen bana bunu yaparsan ben de bu vatandaşa bunu yaparım diyor. Bu zalimlik değil mi? Bu terörizm değil mi ya? Gidin mahalle bakkallarınıza gidin ya. Bulun mahalle bakkalları bulun kardeşim ya. Bırakın bu herifleri, şımarmış bunlar. Bir de gelecek beni de devletimi de. P K K devletini tehdit edince kızmıyor musun sen? FETÖ'cüler tehdit edince kızmıyor mu? Bunun ne ayrıcalığı var? Devletini tehdit ediyor. Girmeyin o dükkana. O dükkanların hiçbirine girmeyin. Yeni yerler bulun kendinize. Vatandaşı bu hale getiriyorlar. He, başka marketlerde onlara ayak uydurmayacak ha. Onlar zam yaptı ben de yapayım denkleyeyim, yok. Sen bir tık aşağıda kazan. Siz de diğer marketler. Aramızda var onlar ha. Diğer marketler bildiğim var bilmediğim de varsa söylüyorum. Sürümden kazan ya. Halkını koru. Paranı bereketlendir. Erbakan'ın lafını unutma rahmetlik. Helal olan üç, haram olan beşten büyüktür. Bereketlidir. Allah bizi, şu vatanı, milleti, şu vatandaşı bu fırsatçılardan, hainlerden korusun. Vallahi hainlik. Dağdaki teröristten bir farkı yok bu işin. Vatandaşın cebine el uzatmış. Kasten bunu yapmış adamların bu vatana ihanetten başka bir şekilde yargılanmaması lazım. Benim teklifim şu devletime. Ben gittim doğu illerini geziyorum. Birçok yerde kayyum var ha. Esprisi bile oluyor artık yani. Ben gittiğim yere kayyum da gelebilir. Kayyum atayın kardeşim. Parasını almayın bu adamların. Bu şirketlerin başına bir yıllığına kayyum atayın. Hesabı kayyum yapsın, parasını yesin bunlar. Ama hesabı devlet yapsın. Bunlara fırsat vermesin. Bizim devletimiz de çok merhametli ya. Allah bayrağımızı muhafaza eylesin. Vatandaşımızı muhafaza eylesin. Allah bu devleti hainlerden, kafirlerden, münafıklardan muhafaza edip onların bütün oyunlarını başına geçirsin. Halkın cebinden haksız yere kim para alıyorsa hayrını görmesin, ahirette de ona cehennem ateşi olarak geri dönsün. El Fatiha.